Bizim dükkanın önünde bir kaza sebebiyet verdi. Bir kaza yapıldı. Kavga çıktı. Kavganın önünde biz ayırmaya kalktık. İş yerimize saldırdılar. 7-8 kişiler. Bütün aileyi 4-5 kişi aileden bıçaklayarak kaçtılar. Bu 7-8 kişi adaletin önünde çıkıp yargılanmalarını istiyoruz ailece. Bu olayın arkasında olacağız. Lütfen kim sorumluysa bu işin içinde bunları yargı önüne çıkarıp yargılanmalarını istiyoruz. Bu davanın arkasını bırakmayacağız. Mutlaka bulunması ve adaletin önünde çıkmasını istiyoruz. İstirham ediyoruz. Kim sorumluysa bu işin içinde. Hepsi adaletin önünde çıkmasını istiyoruz. Ailece.
Daha öncesinde yaşanan münferit bir takım kavgaların önlenmemesi durumu bu hale getirmiştir. Bu tehdit artık evimizin içindedir. Bu konuyla ilgili öncelikle halkımızı duyarlılığa, daha sonra yetkilileri göreve davet ediyoruz. Faillerin derhal bulunup cezalandırılmasını talep ediyoruz.